Mörsi kanalına hoş geldiniz. Ben Bekir. Bugün sizlerle gördüğüm harika bir haberi sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Artık kimse ustalık belgesi olmadan çalışamayacak. En azından bazı mesleklerde bu bu şekilde olacak. Artık ustalık belgesi olmazsa olmaz oluyor. Ustalık belgesi olmadan işçi dahi çalıştıramıyoruz. Yani işçinin de ustalık belgesinin olması gerekiyor. Bu yasa 2023'ün başında yürürlüğe girdi. 2023'e girdiğimiz andan itibaren artık şu andan itibaren tüm kuaför meslektaşlarımın hepsinin çalıştırdığı personellerin ya ustalık belgesi olan elemanlar olması gerekiyor. Yani kalfalık belgesini almış ya da alıyor ya da kalfalık belgesini almış ustalığa da eğitimine gidiyor halde olması gerekiyor. Yoksa belgesi olmayan elemanı çalıştırmak artık yasak. Ben bu haberi arkadaşlar X1 haber sayfasında okudum ve okuduktan sonra da aslında bakarsanız yıllardır beklediğimiz bir şeydi. Konuşulan bir şeydi. Ben de bunu görünce çok heyecanlandım işin açığı. Bir yandan da çok hoşuma gitti böyle bir uygulamanın yürürlüğe geçmiş olması. Artık mesleğimizin bir seviye daha üste çıkması demektir bu. Sadece bizim mesleğimiz için değil, yanında 30 tane daha farklı meslekler var. Videonun sonuna ben koyacağım. Bu videoyu izleyen başka meslek gruplarından biriyseniz eğer, yani sizin için de buradaki kuralların hepsi geçerli olacak. Ben kuaförlük üzerinden biraz sohbet edeceğim. Siz de kendinize buradan yorabilirsiniz. Elektrikçidir, işte ne bileyim döşemecidir vesaire, ayakkabıcıdır gibi bazı mesleklerin de ustalık belgesi olmayan kimseyi çalıştıramayacağını aynı şekilde beyan ettiler. İsterseniz videoyu şimdi durdurup açıklama kısmını okuyarak oradaki meslek gruplarından size ait olan bir meslek varsa videoyu böylece izleyebilirsiniz. Şimdi bizim mesleğimizin, kuaförlük mesleğinin benim gördüğüm en büyük problemlerinden birisi her önüne gelen dükkan açabiliyor arkadaşlar. Ve her önüne gelen, her önüne geldiği yerde dükkan açabiliyor. Bu aslına bakarsanız çok büyük bir problem. Aslında rekabet yerine haksız rekabet yaratmaya başlıyor. Yani artık ben şu an içerisinde Antalya'da benim salonum. Antalya'da nereye gidersem giderken bir mahallenin içerisinden geçerken 20-30 tane kuaför görüyorum. Bunun sebebinin de çok fazla kuaför ve sanatkar insanların olması değil arkadaşlar. Bunun sebebinin bu kadar çok olmasının sebebinin her önüne gelen, her böyle ben ya birazcık param var dükkan açabilirim diyen insanların bizim sektörümüze girebilmesinden kaynaklıydı. Yani herhangi bir yetisi, herhangi bir bilgisi olmayan bir insan dükkan açabiliyordu. Ta ki bu yılın başına kadar. Nasıl yani, dükkan açarken hiçbir belgeye gerek yok mu? Aslında var. Ama bu belgeyi almakta olduğunuzu odaya ya da ticaret odasına söylediğiniz zaman size biraz taahhüt tanıyabiliyorlar. Yani işletmeyi açtığınız ticaret odası size vergi levhası verdiği için odada diyor ki tamam o zaman ustalık belgeni ya da diğer belgeni alana kadar, yani eğitim gördüğüne dair bize bir belge göster. Biz de buna istinaden seni doğrulayalım gibi bir sistem dönüyordu. Ama 2023 itibariyle, yani bu yıldan sonra işler biraz daha değişecek. Çünkü bakarsanız haberin niteliğine artık ustalık belgesi olmayanlar çalışamayacak diyor. Yani Rastgele bu işle hiç alakası olmayan bir insanın gelip dükkan açması ve orayı işletmesi de artık problem olacak. Daha da sınıflandırıcı, daha da böyle bir ayrıştırıcı birkaç kural daha ardından gelecektir. Bundan dolayı yetkililere çok teşekkür ederim. Bu benim mesleki anlamda gerçekten çok istemiş olduğum şeylerden bir tanesiydi. Artık personellerin de ustalık belgesinin olması manasına geldiğimizde arkadaşlar herkesin bu belgeye ihtiyacı var. Arkadaşlar diyebilirsiniz ya şimdi boştan yere okula gideceğiz. Yani çalışan olacak genç arkadaşlarımız ya da işte zamanında ustalık belgesini almamış arkadaşlarımız şunu diyebilir. Ya şimdi boştan yere bize iş çıkardınız. Gideceğiz işte belge almak için kapılarda, okul kapılarında sürüneceğiz falan diye görebilirsiniz. Ama bunun olması gerekiyor. Çünkü siz işinizi yapıyorum diyebilirsiniz ama bunu devlet belli bir standarda kadar yapabildiğinizi onaylıyor. Belli bir standardın aşağısında yapıyorum diyen insanlar bu belgenin sahibi olamıyor. Böylece sanatın seviyesi yükselmiş oluyor arkadaşlar. Böyle görebilirsiniz. İşte saçım yandı, şöyle oldu, böyle oldu gibi problemleri en aza indireceğini gösteriyor. Bu yüzden de bir kez daha kutluyorum. Gerçekten yerinde doğru bir karardı. Bunun denetlemesi nasıl olacak? İşte biliyorsunuz günümüzde sigortalı çalışan çok insan var ama sigortasız tespit edilemeyen binlerce çalışan var. Ama bunların sebebi nedir? Denetleme ile alakalı koordine olunduğu zaman hepsi ortaya çıkar. Anlık ceza kesilir. Bu cezayı yerim diyen işletmeler bu riski alır. Ben bu cezayı yemek istemiyorum diyen işletmelerse aynı şekilde bu riske girmez. Buna da aynı şekilde bir ceza getirmişler. 1038 lira. Şimdi ustalık belgesi olmadan dükkanı var olan insan ne yapacak bugünün şartlarını? Eleman çalıştıramıyor ama ustalık belgesi yok. Yani dediğim gibi hazırda taahhütname vermiştir diye düşünüyorum ya da bir başka bir usta öğreticiyi yanında çalıştırıyordur vesaire. Bununla alakalı şu anda herhangi bir şey yok ama yarın bir kanun gelirse aynı bunun gibi o durumda da o kişilere de kolaylaştırılmış bazı hizmetler sunuluyor arkadaşlar. Bir yasadan diğer yasaya geçildiği zaman, daha doğrusu bir değişim yapıldığı zaman ilk o değişim esnasındaki insanların etkilenmemesi için geçmişte de hep tarihte bu böyle olmuştur. Hep böyle bir o geçiş dönemindeki insanların aşırı zarar görmemesi, düzenlerinin, hayatlarının tam tersine, aksine dönmemesi için bir düzenleme getirilir, bir kolaylık sağlanır. Bugünün şartlarında ustalık belgesi olmayan, yaşı artık işte 30'u 40'ı geçmiş insanların da mesela ustalık belgelerini alabilmeleri için, neticede ustalık belgesi çalışamayacaklar. Ama işte dediğim gibi yaşlarının da yüksek olduğunu varsayarsak bu adamın 4-5 yılda eğitime girip gitmesi söz konusu değil. Hani mantıklı değil. O yüzden dolayı bu insanlara kolaylık sağlayabilecekleri birkaç hazırda zaten sistem var. Belki daha da hızlandırılmış eğitimler verilebilir. Ama hazırdaki sistemlerden birisi mesela hangi meslek grubundaysanız olun, ustalık belgesi verilen hangi meslek grubunda olursanız olun, Ustalık belgeniz yoksa ama o sektörde 5 yıl boyunca o sektörden sigortalı olduysanız size kalfalık belgesi veriyorlar mesela. Gidiyorsunuz sadece uygulamalı bir atıyorum elektrik şu kabloyu tak diyorlar ya da kuaförde şu fönü çek diyorlar. Kalfalık belgesini veriyorlar. İşte belli bir atıyorum 5 yıl daha çalıştıktan sonra 10 yılı tamamladığınızda da sadece sınava girerek ustalık belgesi alabiliyorsunuz. Ya da işte çok bir haftalık kısa bir eğitime girip ardından sınava girip bu belgeyi alabiliyorsunuz. Bunlar hali hazırda mevcut eğitim sistemleri, şu anda var olanlar ama üzerine tekrardan da gelecek. Kendi mesleğimin yaşantısıyla alakalı tarihe geçecek çok büyük sorunlar yaşıyoruz şu anda. Az bir influencer olan, yani birazcık belli bir takipçisi olan insanlar, yani hiç bu meslekle alakası yok. Atıyorum şarkıcı, yani sadece işte pop şarkı söyleyen bir sanatçı fazla gider gösteremeden sadece hizmetiyle para kazandığı ve devlete çok fazla vergi ödediği için vergi ödemek yerine kuaför açıyor. Ya da güzellik salonu açıyor. Falanca TikToker mesela orada bir 10.000 tane 20.000 tane takipçi yakaladığı zaman belirli bir miktar para kazanmaya başlıyorlar. Hop ilk başta bir şarkı çıkartıyorlar. Ardından da bir kuaför açıyorlar. Artık bu sıralama böyle olmaya başlamıştı. Ben bundan çok fazla rahatsız olmaya başlamıştım. Neden? Sadece parası olduğu için bu mesleği yapmakla alakalı hiçbir bilgisi olmayan, sadece benim param konuşur diyen insanların bu mesleğin içerisine girip bu mesleğin dükkanlarını açıp insanlara yalan yanlış bir şekilde hizmet vermelerinden çok rahatsızdım. Benim mesleğimin iç kısmında popo bakımı diye bir şey yok. Ama güzellik salonu adı altında popo bakımı yapabiliyorlar böyle influencerlar. Çorba, ne çorbası? Yaz, Osmanlı çorbası. Bizim mesleğimiz böyle bir şey değil. Çok önemli, çok değerli bir mesleğimiz var. Ben böyle görüyorum. Her önüne gelenin kuaför olamayacağını, her önüne gelenin güzellik salonu açamayacağı kanaatindeyim. Yani bu işi yapabilenler için bir sınıflandırmadan bahsetmiyorum. Bu işle alakası olmayan insanların bu işin içerisinden temizlenmesi kanaatindeyim. Böyle olmadığı zaman sadece para için lazer yanıkları yaşayan insanlar. Her önüne gelen bu işe girerse iş kazalarının çoğalacağını ve çoğaldığı için de mesleğin de daha da kötüye gideceğini görüyordum. Biz çıraklıktan yetiştiğimiz için başarılıyız. Yani öyle bir yerde para buldum ben gideyim dükkan açayım deyip de dükkanı açıp insanlara hizmet vermeye başlayıp o insanları kobay olarak deneyerek öğrenmedik biz bu işi. Gençliğimizi yaktık bu uğurda belki de. İşçiliğin esas alındığı bu mesleğin sadece para gücüyle açılabilmesi beni biraz usta olarak rahatsız etmişti. Bu haberi de okuduğumda bana bunların hepsini düşündüren bir konu oldu ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerin de fikirlerini yorumlar kısmına almak isterim. Çünkü oraları takip ediyorum. Bugünlük bu kadar sohbet yeter. Gayet güzeldi. Videonun sonuna tüm meslek gruplarını bırakıyorum. Kendi mesleğinize oradan bakabilirsiniz. Bu konuştuklarım sizin mesleğiniz için de geçerli olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.